31 Mart'ta yapılacak seçimlere yaklaşık bir ay kala mahalle ziyaretlerini sürdüren Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Doktor Faruk Özlü, Akpınar ve Uzun Mustafa mahallelerini ziyaret etti. Roman vatandaşların ağırlıklı olarak ikamet ettikleri Akpınar Mahallesi'nde özellikle çocukların yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Özlü 31 Mart seçimleri için destek istedi. Ayrıca Özlü kendisine iletilen taleplerin yerine getirileceği sözünü verdi. Ardından Çay Mahallesi'nde bulunan Maraş Sitesi sakinleriyle bir araya gelen Başkan Özlü taleplerini dinledi, sohbet etti. Özlü taziye evine de uğrayarak mahalle sakinlerinden merhum İrfan Ayvaz'ın ailesine başsağlığı dileklerini de iletti. Başkan Özlü'nün son durağı ise Uzun Mustafa Mahallesi oldu. Burada kurulan ve mahalle halkının yoğun katılım sağladığı çadırda düzenlenen toplantıya Düzce eski belediye başkanlarından Ruhi Kurnaz da şeref konuğu olarak katıldı. Kişilikleri, sempatileri, güler yüzleri, neşeli halleriyle gerçekten ülkemizin ülkemizin gurur kaynağısınız. Başkanım ben sizden öncelikle Allah üstümde şahit çok memnunum. Size çok çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma belediyenizden sıcak yemeğim alıyorum. Temizliğimi alıyorum. Allah razı olsun. Ne zaman bir işim düşerse kapınıza geliyorum. Mahallemiz için olsun, düzcemizin için olsun. Canla başla çalıştığınıza birebir şahidim. Bundan da çok memnunum. Yani kısaca sizden memnunum. Kütüphanemiz Ramazan'da sahura kadar açık olacak. Tabi ders çalışan çok acıkır. Beyin çalışıyor. Onlara da bina bedel çorba ikram edeceğiz. <laughs> en zor şey Orman Bakanlığından Rüha abi yer almaktır. Çok zordur. Dört yıldır uğraşıyorum. Takas yaptık. Belediyemizin bazı yerlerini de verdik. Orman Bakanlığından Tarım ve Orman Bakanlığından devlet hastanemizin önünde eski fidanlık arazisini aldık. Orası 34 dönüm. Oraya bir hastane inşa edeceğiz. Ya 65 bin metrekare kapalı alanı olan veya 125 bin metrekare kapalı alanı olan. Genel talep bu hastanenin altı katlı olması ve temelinde de deprem izolatörleri olması. Deprem bölgesiyiz. Kapalı otopark olacak vesaire. Burayı yaptığımız zaman 800 yataklı hastane, 365 yataklı da mevcut hastane Düzce'nin aynı kampüs içerisinde 1165 yataklı bir hastanesi olacak. Bu şehrin, Düzce'mizin hangi alanda bir eksiği açığı varsa Onları tespit ettik ve ben Düzce'ye bu seçimden önce 5 bakanımızı davet ettim. Biz seçtik. 27 Mart 1994 belediye başkanı oldu. Depremden önce iki sel felaketi geçirdim. Bir tane bakan getiremedim Düzce'ye. Bir bakan, bırakın bakanları, bir milletvekili getiremedim. Bir devlet su işlerinin genel müdürünü getiremedim. Şimdi bakıyorum bir sel oluyor Düzce'de. Allah! Arabalar zırt zırt geçiyor. Falanca bakan gelmiş, falanca genel müdür gelmiş, şu bakan gelmiş, bu bakan gelmiş. Ya Allah aşkına ya, koca Ankara'daki bakanı getirdiler. Düzce'ye belediye başkanı yaptılar. Düzce işin en büyük şeref bu. Onun için size bir şey söylemek istiyorum. Bakın, siz çocuklarınızın geleceğine oy verin. 27 Mart 1994 belediye başkanı oldum. 1 Nisan göreve başladım. 5 Nisan tam Hanım'ın tasarruf genelgesine takıldı. Biz de o tasarruf genelgesi içerisinde 5 Nisan'da müracaatım var. Hiç unutmuyorum. Doğalgaz. Düzce'ye doğalgazın gelmesi lazım. Doğalgaz ne zaman geldi biliyor musunuz? Deprem de bitti. 2004 seçimlerine geldik. 10 sene sonra imzalandı. Meclisten çıktı. Depremden önce iki sel felaketi geçirdim. Bir tane bakan getiremedim Düzce'ye. Bir bakan bırakın bakanları. Bir milletvekili getiremedim. Bir devlet su işlerinin genel müdürünü getiremedim. Şimdi bakıyorum bir sel oluyor Düzce'de. Allah! Arabalar zırt zırt geçiyor. Falanca bakan gelmiş, falanca genel müdür gelmiş, şu bakan gelmiş, bu bakan gelmiş. Evet. Ya Allah aşkına ya, koca Ankara'daki bakanı getirdiler. Düzce'ye belediye başkanı yaptılar. Düzce için en büyük şeref bu. Evet. Düzce'de deprem oldu Allah aşkına ya. O günleri bir hatırlayın ben hala Düzce sokaklarında dolaşırken Başkanım beni kurtar. Sesimden tanıyor. Öbürü verir bana seslenirken tanıyor. Kurtar diye yalvarırken Allah aşkına biz bu gecelerin sabahı yok mu ya Rabbi? Bu karanlık bitmeyecek mi? Aydınlık gelmeyecek mi dediğimiz zaman bizi on gün kimse duymadı kimse. Hala o sesleri duyabiliyorsam çektiğim acıdır bana o sesleri duyuran. Bakanlar kurulu kararıyla Düzce'nin şehir imar planı iptal edildi. Düzce'nin koordinatlarıyla ülke koordinatları birbirini tutmadı. Onun için size bir şey söylemek istiyorum. Bakın siz çocuklarınızın geleceğini oy verin. O sizi ziyaret edecek. Bir komşunuz eğer AK Partisi'ne karşı çıkıyorsa onu ikna etmek için defalarca evine geleceksiniz. Allah hepinize bağlı <laughs> olsun tekrar, tekrar...